Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor. Batuhan'ın Acun Ilıcalı'ya yazdığı mektup ortaya çıktı. Bekleyin, demişti, sosyal medya sallanmaya başlandı. Meğer T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da olaylar durulmak nedir bilmiyor. Yarışmanın bitişiyle birlikte Acun Ilıcalı ve Batuhan Karacakaya birbirine girmişti. Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'ya yazdığı sonra Batuhan Karacakaya'da bir mektup yazdığını dile getirmiş ve "bekleyin" notunu düşmüştü. Peki, neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasından üçüncü olarak ayrılan Batuhan Karacakaya, milyonları şok içerisinde bırakmıştı. Yarışmadan sonra Batuhan Karacakaya'nın annesi, "Oğlumun hakkı yenildi" açıklamasında bulunmuştu. Acun Ilıcalı ise bu duruma karşılık olarak, "Senin oğlunun hakkı nasıl yenilsin? Nisa, Batuhan'ın üç katı oy aldı" açıklamasında bulunmuştu. Batuhan Karacakaya'nın yazmış olduğu mektupsa ortalığı karıştırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yayınlanan bölümlerinde Batuhan Karacakaya, final atışlarını beğenmeyince yapımdan değiştirmelerini istemişti. Bunun üzerine Acun Ilıcalı ise, Batuhan maalesef büyük bir çelişki içerisindedir. Üç kez bireysel dokunulmazlık alan Ayşe'den sayı alabiliyor olması ise bunun ispatıdır. Keşke Batuhan'ı tebrik edebilseydim, sözlerini dile getirmişti. Acun Ilıcalı'nın Batuhan Karacakaya'ya yazmış olduğu bu mektup ortalığı kasıp kavurmuştu ki, Karacakaya en sonunda yazdığı mektubu açıkladı. Survivor yarışmasından ayrılan Batuhan Karacakaya, "Benim de bir mektubum var. Bekleyin," notunu düşerek bir paylaşımda bulundu. Bunun üzerine Acun Ilıcalı ise, Batuhan mektup falan yazacakmış, çıksın yazsın o mektubu bekliyorum cevabını vereceğim sözlerini dile getirmişti. Karacakaya, sosyal medya üzerinden yazdığı mektup hakkında, ama sevdiklerime gülümseyen surat, bugüne kadar beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bu yolda beni yalnız bırakmadınız, hepinizden Allah razı olsun. Biz büyük bir aileyiz ve hep öyle kalacağız, sözlerini dile getirdi. Sosyal medyayı sallayan Batuhan Karacakaya'nın Acun Medya'yla tüm bağının kesildiği yönde yorumlara neden oluyor. Bir daha yarışmaya katılmayacağı düşünülen Batuhan Karacakaya, herkesi şok etti. Sizler Batuhan Karacakaya'nın mektubu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.